Merhabalar çocuklar. Bugün Eylül Ada'yla harika şeyler öğreneceğiz. Şimdi onun kapısını bir çalalım. Bakalım evde mi? Adacığım, kapıyı açabilir misin?
Kim o?
Benim Mine komşun. Günaydın.
Günaydın.
Uykundan yeni mi uyandın sen?
Hı hı.
Ada, sana bir şey soracağım.
Sor.
Sayıları öğrenmek ister misin?
Olur.
Hem
Hemen üstümü giyip geleyim.
böyle de gelebilirsin. Zaten çok güzel görünüyorsun.
Hayır, üstümü giyeceğim.
Tamam, seni bekliyoruz. Ben Nilo'yu da uyandırmaya gideyim. Nilo'yacığım, günaydın. Hadi uyan bakalım. Bugün Eylül Ada, sen, ben harika şeyler yapacağız. Sayıları öğreneceğiz. Öyle mi? Çok heyecanlıymış. Hemen kalkayım bari. Ada, hoş geldin.
Çikolata geliyor.
Adacığım, bak şimdi, şimdi sen okula başlayacaksın ya. O yüzden birkaç temel şeyi öğrenmen gerekiyor. Ve ben de bunu öğrenmeniz için bir sayı panosu hazırladım. Çadırın yerini değiştirsek, bu duvara assak panomuzu daha güzel olmaz mı? Ne dersin?
Olur.
O zaman taşınma işleri başlasın. Adacığım, sen çadırı yavaş yavaş
Hemen önce ayakkabılarımızı bir yere koyalım.
taşı. Evet, ayakkabıları kapının önünden ayır. Çadırı bence Nilo'nun yatağının olduğu yere taşıyalım. Sonra orayı, o duvarı boşaltalım. Panoyu da oraya asalım. Ben de hemen işe girişeyim. Bu yatağı buradan kaldırayım. Nilo'cığım, siz de gelin bakalım benimle. İsterseniz yatağına uzanabilirsin. Evet, sizi şöyle alayım kenara. Sizin yat- yeni yeriniz burası olacak, tamam mı? Buraya da Ada'nın çadırını yerleştireceğiz. Ada, çadırı ben alayım mı?
Evet, al.
Sen de içindeki yatağı alır mısın? Hop, çadırı kaldırdım. Ada da yatağı getiriyor. Bakalım.
Şu, şu kıyafetleri şuraya alsak iyi olacak.
Evet, şöyle bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim size. Bakın, yeni mekanımız böyle.
Sen yorganı götür, ben de yastığı koyayım bir de ayak.
Tamam, ben hemen şunu yerleştireyim. Sen de ayakkabıları getir. Şöyle yapalım.
Niloya. Niloya istediğin zaman oyuna gelebilirsin.
Evet, attık içeri. Bunu şöyle yerleştirelim.
Şimdi siz yataktan in, ben yatağınızı yerinize yerleştireyim.
Gördüğünüz gibi çadırımız harika oldu. Evet, evi biraz taşımamız lazım. Bak bence yat.
Bence de bunu da taşıyalım.
Bak onu buraya getir, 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 getir. Hemen senin evinin bitişiğinde olsun.
Bunu şuraya.
Koy bakayım oraya. Evet, harika oldu. Aç bakalım onu da.
Şöyle.
Nilo'yu da yerleştir istersen Tospik'le beraber.
Hadi sen biraz yatağında uyu yine.
Yeni düzenimiz böyle. Bence böyle daha güzel oldu. Bu köşeyi artık rahat rahat kullanabiliriz oyunlarımızda. Değil mi Ada?
Evet, biraz.
Başka etkinlikler de yaparız bu köşede. Şimdi ben sayı tablosunu getiriyorum. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Tamam, geliyor.
İşte burada. Bakın sayı tablomuza. Harika oldu.
Şimdi sayıları size göstereceğiz. Önce şu sayılardan başlayacağız.
Göster bakalım Ada.
Şu sayıları yapalım. Dört sayı yapacağız. Sonra bu ikinci sayıya geçeceğiz.
Ada, ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bu, bu kim? Söyleyeyim mi?
Kaç sayısı o? Söyle bakalım.
Bu dört.
Aa, nasıl bildin dört olduğunu? Bize açıklayabilir misin bunu?
Ben dört olduğunu biliyorum. Çünkü üçten sonra dörte gelir.
Evet, harikasın. Peki baştan başlayıp.
Bu dört olduğu için üç, iki, bir.
Evet.
Şimdi size bu sayıları yazmalıyım.
Harikasın. Geriye doğru saymayı bile biliyorsun. Harikasın Adacığım. Bir bakar mısın? Sana bir şey söylemem gerek.
Biri yaptı.
Ada, bir sorunumuz var galiba. Evet, o bir sayı değil. O ne biliyor musun?
Hı hı.
O soru işareti.
Au.
Aa, düştü.
Ne oluyor buna ya?
Tekrar yapıştır onu ipin üzerine. Tam denk getir, eline biraz bastır. Tamam, şimdi oldu. Soru işareti ne demek biliyor musun? Orada hangi sayının olduğunu biz bulacağız. Bil, şu an bilinmiyor hangi sayı olduğu. Orada bir sayı eksik. Şimdi baştan başlayıp say bakalım sayıları. En baştan. En baştan. En baştan. <laughs> Hayır, orası son. Bak, baş burası.
Buraya.
Say.
Bir,
Evet. Devam et.
iki, üç, dört,
Evet. Evet. Bu bilinmeyen bir sayı. Ama kaç gelmesi lazım oraya? Dörtten sonra kaç gelir?
beş.
Evet. Beşi biz çizeriz. Devam et. Beşten sonraki sayı kaç?
Hmm.
Sayıya bak istersen belki hatırlarsın. Evet, o kaç?
Söyleyeyim.
Unuttun mu yoksa?
Altı.
Harikasın, devam et.
Bu yirmi.
Hayır, yedi.
Bu yedi.
Evet.
Bu dokuz.
Sekiz.
Sekiz. Bu dokuz.
Dokuz. Şimdi bakalım öğrenmiş misin? Bir daha baştan say bakalım. Bir daha baştan sayıyor Ada.
Bir, iki, üç, dört,
Evet. Evet. Oraya kaç gelecek?
beş,
Evet, devam et. Kaç o?
on beş. Hayır, yedi, altı,
Hayır. Hayır, altı. Evet.
yirmi, yedi, sekiz, dokuz.
Yedi. Sekiz. Evet, ama yine şaşırdın. Şimdi bak, doğruyu bulana kadar, bütün sayıları doğru söyleyene kadar devam edeceğiz.
Biliyorum. Biri yazdık. Şimdi iki yazacağız, sonra üçü, sonra dördü.
Bakayım biri çizdin mi? Göster bakayım bana nasıl çizdin?
Bu bir.
<laughs> Evet, biraz benzemiş.
İki.
Çiz bakalım, ikiyi çizebilecek misin? Görelim.
Çiz bakalım.
Ki ben çizemem.
Hmm, zor geldi değil mi? En iyisi ne yapalım biliyor musun? Nilo'yu da alalım. Al bakalım Nilo'yu kucağına.
Benim elimde bu var şu an.
Tableti bana ver. Benim bir fikrim var çünkü. Ver bakalım bana. Ben şimdi buraya bir sayı yazacağım tablete Ada.
Niloya bak bu hangi harf söyle.
Sayı. Bunlar sayı, harf değil. Bunlar sayılar. Ben şimdi buraya bir tane sayı çizeceğim. Siz de bunun hangi sayı olduğunu bana söyleyeceksiniz. Ekranlara göstereyim.
Bir.
Orada gösterebilir misin peki biri?
Tek bir.
Aferin sana. Şimdi bir sayı daha çizeceğim. Sonra bunun oradaki resmini göstereceksin bize.
Üç.
Hadi git göster bakayım orada kaç. Harikasın. Nilo'cum sekizi gösterir misin bize?
Sekiz, sekiz. Sekiz bu.
Evet, ben de o olduğunu biliyorum. Teşekkür ederim. Çok güzel bir tablo olmuş. Evet, bence de güzel oldu. Adacığım, şimdi Nilo'yu al bakalım sen. Hadi bakalım. Şimdi ben size bir kez daha soruyorum. Adacığım, en baştan sayar mısın sayıları?
Ama kucağımdan inmen gerek. Başka parmağım kalmadı.
Tosbi'yi indir Ada. Birlikte sayalım, ne dersin?
Evet, topu indiremem ama minik.
Tamam. Önce Nilo'yu indir, say. Sonra da Nilo'yu al. Tosbikle, Tosbi'yi bırak. Bir kez Niloya ile bir kez de Tosbik'le saymış ol. Baştan başla.
Bir, iki, üç, dört,
Evet. Evet. Ne gelmesi gerekiyor oraya?
beş,
Evet.
dokuz, altı,
Hayır, altı, yedi, sekiz, dokuz.
yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
dokuz. Hmm, Ada, ama şaşırıp duruyorsun. Şimdi de Nilo'yu kucağına al. Belki Niloya kucağındayken hiç şaşırmazsın. Ne dersin? Niloya sana yardım eder.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir mucize oldu. Ada hepsini doğru saydı. Şimdi de Niloya saysın. Ne dersin? Hadi bakalım Niloya.
Tosbik üstümü bırak, tosbik üstümü.
Şimdi sıra sende.
En baştan birden başlayalım.
Hadi başla bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır, şaşırdın. Orada on yok. Niloyacığım, yardım eder misin Ada'ya? Tabii, zevkle yardım ederim. Ada, götürsene beni bir sayısına doğru. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, yedi, sekiz ve dokuz. Öğrenmiş miyim? Evet, öğrenmişsin Niloyacığım. Tebrik ediyorum seni. Adacığım, sen de bir kez daha sayar mısın bizim için?
Bir, iki, üç, Dört. Biliyor bu sayı.
Aa, dört düştü. dördü tekrar yapıştıralım yerine.
Yapıştıramıyorum.
Tamam, oldu bence.
Yok.
beş, altı,
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
evet, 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 harikasın Ada. Niloya ile birlikte bütün sayıları bildiniz. Sayı tablomuz şurada duruyor. Oraya hiç bakmadan size bazı sayılar göstereceğim. Önce kameraya göstereyim. Bakalım bunu bilebilecek misiniz?
bir,
Harikasın. Tamam, önce kameraya göstereceğim. Bu kaç?
dört,
Hayır, üç bu.
üç,
Şaşırdın. Şimdi tekrar kameraya gösteriyorum.
iki,
Bunu da bildin. bir ve ikiyi bildin. Bilemediklerini ayrı bir yere koyuyorum. Şimdi tekrar.
bir,
<laughs> Evet. Burada birkaç tane.
bir,
Bir tane de Niloya sorayım, olur mu? Ona önce kameraya göstereyim. Nilo'cum şimdi sana gösteriyorum. Hazır mısın? Evet, bekliyorum. Bu bir sayısı. Aferin Niloya. Bunu da bildin. Şimdi Ada, az önce bilemediğim bir sayı olmuştu. Onu tekrar göstereceğim. Bakalım bilecek misin?
üç.
Evet, Ada bunu da bildi. Bütün sayıları öğrendiniz. Aferin size.
Şimdi başka sayı var.
Aa, bir şey unuttuk. Bizim beş sayımız yok. Onun yerine soru işareti yapıştırmıştık. Tablete çizeyim mi sizin için beşi? Nasıl bir sayı olduğunu görmek ister misiniz beşin?
Evet, çok mu?
Tablet nerede? Tableti göremiyorum. Oradaymış. Tableti getirir misin bana? Hadi bakalım tableti sıfırlayalım. Nilo'yu da kucağına al.
Sıfıra baktım.
Tamam.
Sıfıra bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum.
Ben şimdi size bakın beşi çizeyim.
Gö Videoya gözlerini kapat senin.
Sürpriz mi olsun Niloya?
Evet.
Bakın bu beş sayısı. Yani bizim beş sayımız yok ama normalde soru işaretinin yerine bunun olması gerekiyordu.
Ben şimdi yapabilirim.
Kendin dene bakalım, yapabilecek misin?
Hmm.
Merak ettik. Silmeye mi çalışıyorsun?
Buradan, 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 buradan.
Evet, harikasın Ada. Hadi bakalım kendin çiz bakalım, beşi öğrenmiş misin görelim.
Öğrendim.
Yavaşça Adayı izliyoruz. Harikasın Ada, biraz yuvarla onu. Harikasın, gerçekten çok güzel oldu. Bence gayet benzedi.
Ve şimdi e, kanat yapayım.
Beşe mi kanat yapacaksın? Tamam, Ada biraz sayılarla oynamak istiyor galiba. Sevgili çocuklar, biz bugün Eylül Ada ve Niloya ile beraber birden dokuza kadar sayıları öğrendik. Harika, eğitici bir video çektik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.